Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ligin 22. haftasında Gaziantep'e konuk oluyoruz. Mutlak kazanmamız gereken bir maç. Çünkü dün ülkede tarihi bir skandal daha yaşandı. Geçmişten bu yana gelen tarihi skandala bir yenisi daha eklendi. Dün akşam malumun ilanı kapkara bir gece yaşandı Kadıköy'de. Yani artık her hafta bunları konuşmaktan yıldık. Şampiyonluk yarışında rakibimizin tutulmasından yıldık. Ben artık tiksiniyorum. Ben artık iğreniyorum. Ülkedeki bu futbol yarışını bu denli sürdürme gayretinde, sürdürme çabasında olmaktan, alın teriyle, emeğiyle bu insanların puan kazanmaktan kaçınmasından artık tiksiniyorum, iğreniyorum. Çıkıp futbolun maçını kazanacağına kalkıp da hala yani destekle, ittirmeyle yarışta tutuluyorsunuz. Top oynamıyorsunuz. Umarım böyle oynamaya devam edersiniz. Ve sonunda da iyilerin her zaman kazanacağını tekrar tekrar izleyeceksiniz. Diyecek fazla söz yok. Ahmed Kutucu ilk kez ilk 11'e çıkıyor. Yunus Akgün sakat. Barış'ın da kas sakatlığı olduğu söyleniyor bu arada. Alvaro Morata yedeklerde. Yeni transferimiz yedeklerde. Boğamız yedeklerde. Maça girip gol atacağını düşünüyorum bu arada. Peşin peşin söyleyeyim. Bir Drogba-vari bir iş bekliyorum bu maç. Bakalım hayırlısı olsun. Umarım 3 puanla döneriz. AZ Alkmaar maçından sonra Okan Hoca üçlüye döneceğini sinyalini vermişti. Direkt zaten üçlüyle başladık. Jelert sağ kanat beki, Şallay sol kanat beki olarak oynuyor. Ahmed Kutucu Osimhen'le birlikte ileride. Gerçi 3-4-2-1'de dizilebiliriz. Yani Ahmet birazcık daha geride konumlanabilir. Batshuayi kafilede yer almıştı ama transfer dedikoduları, transfer söylentileri çıkınca kadroya girmedi. Muhtemelen Batshuayi yolcu olacak. Yani oynayamıyor. Ben açıkçası oynaması taraftarıyım. Ha, bizim açımızdan iyi olur mu? Çok iyi olacağını söyleyemem. Çünkü sonuçta güç kaybedeceğiz. Öyle ya da böyle, her ne kadar son haftalarda performansı kötü de olsa. Tabii bir stoper hamlesi gerekiyor. Sağ bek, kanat bek hamlesi de gerekiyor. Çünkü Nelson da gitti. Umarım gereken takviyeler yapılır ve Avrupa'da... Bu arada ben AZ Alkmaar maçı sonrası dedim az önce. AZ Alkmaar maçı değil. Kimle oynadık biz son maçı? Kimle oynadık lan hatırlayamadım.
Mertens dışarı doğru gönderdi. Ahmet kaleye doğru.
Gol be! <laughs> Gol be! Aslanım benim be! Mükemmel gol be!
Gol erken geldi.
Bravo oğlum, bravo. Müthiş. Çok kötü savundular. Ahmet çok güzel konumlandı dışarıda. Mertens alat dedi. Ahmet de aslında aşırı iyi vurmadı ama sekerek gittiği için kaleci yedi. Çok baksana bomboş abi, bu nasıl ya?
Herkes Ahmet yayın önünde.
Aa, offside. Şallayı bozmuş mudur? Yok ya. Ya pasif offside ayağına iptal edebilirler mi? Şallayı engelliyor falan filan ama Şallay'ın açısında değil kaleci. Kaleciyi engellediği bir durum yok. Aferin koçum be. Aferin Ahmet'im be. Yemin ederim içime doğdu biliyor musun? Vallahi içime doğdu gol olacağı.
Maç golle başladı.
Saçma sapan bir itiş kakış oldu orada. Ulan içimden dedim buradan gol çıkacak gibi ya. Ama bunlar galiba iptal edecek ya. Şallay kalecinin önünde değil ki. Yani kalecinin görüş açısını engellemiyor. Tamam offside'da ama kalecinin görüş açısını asla engellemiyor ya. Gayet görüyor. Hayır hayır.
Ya şaka gibi ya.
İzliyoruz.
Sakın olayı iptal etmeyin bak, sakın. Verdi. Ve gol abi.
Santra'yı gösterdi. Mertens yine Elias Yeler topu aldı. Orta yaptı.
Çok iyi. Bomboşsunuz artık onu.
Şimdi Osimhen dönmek istiyor. Boşta kaldı.
Ya siz ne yapıyorsunuz abicim ya?
Şut var ama daha öncesinde bir karar var.
Oğlum 2'ye 1 kimse yok orada ya.
Manduki
Bunu nasıl atamıyorsunuz ya?
pozisyon
Apo hamle hatası, hamle zamanlamasında geç kaldı mı?
ve devam dedi.
Ya da kararsız kaldı mı? Yani geçilmesi çok kolay bu stoper.
5. dakika Fernando Muslera baskı var. Atak devam ediyor. Kaleye doğru Muslera.
Muslera ne yapıyorsun ya?
Kozlowski. Abdülkerim Kozlowski önünde. Muslera.
Yok yok ya, oraya yok ya. El açık ya. Ya bence penaltı.
Hemen sıcak. Goy'un itirazı var.
Yani kol açık, bence penaltı bir pozisyon.
Dikkat. Ancak diyor.
Yorumu nasıl olur bilemem. Saçma sapan yorumlar çıkartılabiliyor çünkü. Ya şu kol pozisyonları bana göre çoğu penaltı. Topu bildiğin yani açık bir şekilde kesiyor. Muslera senin yüzünden.
Sakin diyor. Kadir Sağlam itiraz görünmüyor.
Senin yüzünden gidiyorsun orada dolu adama pas veriyorsun Sara'ya.
Lungoyi'nin itirazı var.
O da kaptırıyor, pozisyon oluyor ya.
Hızlı bir şekilde gelmiş.
Hay bir de sektiriyorsun şu topu.
Bir kez daha izliyoruz. İtirazlar. Devam kararı sonrasında faul.
Oynattı. Şaşkınım, pozisyon bana göre penaltı.
Goy itirazlar Arka arkaya yaşanan sakatlıklar. Hazırlığı var kenarda Manduki.
Oğlum ne oluyor, hepiniz gazi oldunuz ya.
İleri bıraktı.
Antep'te yerde yatmayan oyuncu sayısı 1 falan ya. Şu an hepsi yerde yatıyor.
Torreira bıraktı merkeze, Şalay orada.
Bravo.
Roland Şalay. Şimdi Ahmet topu aldı.
Aç sağa, aç sağa.
Ahmed Kutucu şık bıraktı Torreira. Şalay sağ tarafta.
Hadi.
Attı çalımı Şalay. Şimdi orta. Ceza sahasına.
Güzel kestim be.
Osimhen indirdi. Ahmet vuramadı.
Ya Ahmet yapma be oğlum be.
Boşta kaldı savunma. Sorescu. Mertens yanında bıraktı ona. Dries Mertens.
Çok iyi döndü.
Dries Mertens Burak.
Uy be.
Mertens vurdu Burak.
Kalecinin göğsünde patladı şut.
Mertens. Sara. İki oyuncu birden yerde kaldı. Torreira ve Lungoyi. Gaziantep Futbol Kulübü kullanacak diyor. Kadir Sağlam.
Senin hakem ya.
Bir sarı kartta Torreira'ya çıktı.
<laughs> Torreira kart gördü ya.
Lucas Torreira. Lungoyi, Sorescu.
Tokadı yiyen Torreira, faul yapılan Torreira, Torreira kart görüyor.
Torreira sarı kart gördü Galatasaray'da.
Sizin Allah belanızı versin ya. Diyecek hiçbir şey yok ya. Sizin Allah belanızı versin ya.
Gelecek maç cezalı. Victor Osimhen bıraktı.
Çok iyi.
Yeler'de. Ahmet kanatta. Aldı topu Ahmet.
Aç sola, aç sola, aç sola, aç sola. Aferin koçum.
Şimdi Şalay ve Sara'nın bulunduğu bölge.
Çok iyi pas. Ay ananızın gözü be.
Roland Şalay.
Hadi ya.
Şalay kendi gitti. Ceza sahasına girdi. Şut dışarıya.
Of, yaladı direği. Direği yaladı, direği.
Şalay.
Mükemmel vurdu ya.
Yine Mertens'in.
Direği yalamış ya.
Ahmed Kutucu. Gabriel Sara.
Sıkar mı?
Gabriel Sara savunma.
Hadi be.
Badu'dan döndü top.
Kötü de vurmadı ya.
Kerim. Hücumda Davinson.
Bravo.
Bekletmeden Mertens'e. Ahmet. Mertens.
Atma be.
Dokunmak istedi ama bırakmayan isim. Mustafa yatarak müdahale.
Ya top aldı adam be.
Kararı. Şimdi Osimhen. Ahmet. Sara.
Gerilerden koşuya başladı.
Yetişir ona, yetişir ona.
Avantajını kullandı. Topa dokundu.
Ona da yetişir.
Götürdü şimdi Osimhen. Osimhen içeri doğru yolladı Burak.
Oğlum nasıl yetiştin o topa ya?
Koşuya başladı. Gerilerden gelerek müthiş bir ancak içeri gönderemedi istediği gibi.
İnanılmaz bir depar attı ya. Bu Jelert'in ne kadar masum bir suratı var ya. <laughs>
Lucas Torreira. Lungoyi.
Bravo.
Ahmet topu aldı.
Bravo geldi.
Ahmet'in pası Mertens. Mertens aradan Jelert'e.
Müthiş pas.
Jelert hücum devam etti. Şimdi orta Bruno Viana.
Oğlum ya tutsana topu bomboşsun. Niye hemen tek orta açıyorsun? Hoca kullandırt korneri.
Galatasaray. İtiraz istiyor.
Hadi be, ilk yarı 2-0 gitmez miyiz soyunma odasına?
Ahmet yine aynı yerde.
İyi orta.
Orta geldi. Kafa son anda Burak.
Hadi be!
Son anda Burak.
Hadi be! Apo vurdu değil mi?
Müthiş bir kurtarış.
Hocam bitirme.
Kaan yükseldi geldi.
Bitirdi ya. Tam 2-0 gidiyorduk ya.
Burak.
Bitti mi lan? Ne oldu? İlk yarı bitirdi değil mi?
Kaleyi sağlam.
Of be.
Kafa vuruşu.
Çok iyi çıkardı kaleci. Vallahi çok iyi çıkardı.
Kaan Ayhan. Burak.
Kaan vurmuş bu arada. Bomboş kalmış.
Harika bir kurtarış.
Tebrik ederim kaleciyi.
Son saniyede ilk yarıda.
Kaleci nefis uzamış. Yani maçı tuttu diyebiliriz kalecinin şu kurtarışı. Yoksa ilk yarı 2-0 içeri girmek müthiş bir rahatlama getirirdi.
Kaan'ın bir golü var. 5. dakika soyunma odasına deplasmanda bekliyor.
Neyse. İkinci yarıda bu temkinli oyunla skoru arttıracağımızı düşünüyorum. Bakalım. Evet, ikinci yarı başlıyor.
Kaan'ın kafası var.
Bizde oyuncu değişikliği yok. Şimdi devre arası penaltı pozisyonuyla alakalı yorumlara baktım. Hemen benzer pozisyonu rakibin yaşadığı kaç tane pozisyondan birini çıkartmışlar zaten. Geçen sene Antep maçında Tadic'in bir pozisyonu var. Djiku'dan mı ne top sekiyor. Yakın mesafede arka takım arkadaşından gelen top eline geliyorsa penaltı verilmez diye bir kural var. Hatta Sercan Hamzaoğlu da bu tweet'i atmış.
Mertens gidiyor.
Hemen çıkartmışlar kendisini bu tweetini. Ve benzerini bizimkiler, yani Galatasaray taraftarları hemen paylaşmışlar. Demişler ki işte Antep maçında da Tadic'in pozisyonu var. Bunlara penaltı verilmiyor. Birincisi, kural eğer buysa, takım arkadaşımdan geliyorsa top kesinlikle okey. Bu pozisyon penaltı değil.
Çok Beşiktaş'a Puan kararı var.
Ama örnek gösterilen Tadic'in pozisyonu tartışmasız penaltı. Orada yakın mesafe var ama top ele gitmiyor ki, el topa gidiyor. Burada bu bizdeki pozisyonun verilmeyen penaltının, daha doğrusu olmayan penaltının izahını yapmak için olan penaltıyla göstermek, açıklamak doğru değil bana sorarsanız.
O hareketli hücum başlamak istedi. Arda burada
Tadic'in pozisyonu net penaltı. Bu pozisyon bence penaltı bu arada ama kural yakın mesafede ele gelen top. Burada top ele gidiyor. Hatta böyle eli çıkartıyor Davinson.
Ahmet var.
Ama Tadic'in pozisyonunda dediğim gibi el topa gidiyor. Yani o pozisyon net penaltı.
Burak.
Onu orada verilmiyor. Orada net bir hata var.
Davinson.
Yani bu arada dediğim gibi bu pozisyon bana göre de penaltı. Ben şimdi kalkıp sosyal medyada okudum diye yorum değiştirmiyorum.
Ali gönderdiği yerde Abdülkerim var.
Öyle bir yorum gelecekse de.
Kozlowski. İlyas Jelert.
Ama kuralların size farklı işlendiğini bilin.
Makata. Kanatta Dejan Sorescu.
Yani bunu bilin yani.
Kozlowski harika hareket.
Oy, o nasıl çalım lan?
Ahmet'ten kurtardı. Kozlowski. Kozlowski Muslera dönen top. Okereke üst alanda.
Reke.
Allah'tan dışarı vurdu ya. İnanılmaz bir çalım attı orada. Tek başına golü çıkartıyordu vallahi.
Bu ataktan sonuç çok tehlikeli atak.
Ya bir acilen bir toparlanmamız lazım bu arada. Yani takım maalesef rolantide götürüyor maçı. Vites asla arttırmıyor.
Gabriel Sara.
Çok iyi pas be.
Mertens.
Çok iyi pas be.
Mertens. Osimhen'e pas. Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen Burak.
Hadi be oğlum be.
Yine Burak.
Uf.
Burak Bozan.
Abi bir tane pasla öyle bir hat kuruyor ki Gabriel Sara.
Gol şansları
Ya inanılmaz bir herif ya.
Eksi Mustafa.
Gerçekten var ya, sen Allah'ın bir lütfusun Gabriel Sara ya.
Burak. Gabriel Sara tek top.
Evet.
Şalay.
En arkaya çıkar.
Şalay.
Çıkar en arkaya.
Önünde Ahmet var. Şalay aradan Osimhen.
Çok iyi pas be koçum.
Osimhen. Victor Osimhen yerden Ahmet. Son anda Burak. Dönen top.
Abi neyi atamıyorsunuz ya?
Yeniden Burak.
Kardeşim bunu atacaksın Ahmet sen.
Burak pozisyonuna devam ediyor Gaziantep'te. Halil.
Ya o golü nasıl attın onu da şaşırmaya başladım artık.
Halil verdi yolu.
Yemin ederim ya.
Kanatta Sorescu'ya pas.
Şu gol nasıl kaçar ya?
Burak.
Ahmet bu gol nasıl kaçar abi ya?
Osimhen'den Ahmet'e pas.
Ahmet hadi oğlum bir şeyler yap artık hadi.
Kutucu. Halil.
Sola bak, sola geldi.
Kendi gitti. Sara'ya bıraktı.
Evet.
Tek top Şalay'e. Roland Şalay. Şalay yerden gönderdi. Sara dokundu. Top dışarı çıktı. Galatasaray iyi pas trafiğiyle iyi bir hücum değerlendirmedi.
Çok iyi geçiş. Yani bunu ah ah be.
Osimhen'i kontrol
Barış giriyor oyuna. Az önce böyle tozluğu falan çekerken, hazırlanırken ulan yine bize iş düştü. Bir hafta dinlenecektik, dinlenemedik der gibi bir yüz ifadesiyle böyle tozluğunu falan çekiyordu.
yerde.
Bu sarı kart yalnız. Ahmet'in arka ayağına baldıra çok net bir tekme var yani. Net bir darbe var orada. Buna nasıl sarıya atlıyor bu hakem ben anlamıyorum.
Sonrasında sakatlandı Roland Şalay.
Oğlum bileğini kırıyormuş ya. Ya burada oyun top oyunda değil ya da oyun oynanmıyor diye mi değerlendirilmiyor? Bileği kırılıyormuş adamın.
Köşe vuruşu baskı sonuç verdi.
İşte Osimhen böyle bir adam. Tek başına korner çıkarıyor, penaltı çıkarıyor, rakibi yoruyor, alan açıyor, her şeyi yapıyor abicim. Gol atıyor, penaltı alıyor.
66. Onların diğer karedeki görüntü bu.
İnanılmaz bir herif ya. Gerçekten.
Galatasaray yedek kulübesinde Alvaro Morata şu anda
Alvaro Morata geliyor. Dün Milano'daydı, bugün Antep'te. Dün İtalya'da pizza yiyordu, bugün Antep'te baklavaları gömdü.
Barış Alper bıraktı oyunu geçti partneri Maxime.
Şimdi sahaya girip golünü de atacak kardeşim benim.
Osimhen.
Ulan Davinson vurdu mu kafayı? Sanki Davinson vurdu ya.
68. dakika. Köşe vuruşu kullanıldı. Burak tek yumruk. Şimdi Ahmet vurdu. Sekti karambol. Burak bir kez daha ardından savunma.
Yapma be.
Gabriel Sara yükseldi. Barış Alper bıraktı.
Bravo. Bravo. Sakin.
Mertens kanatta tek başına.
Sakin.
Dries Mertens.
Kes hemen.
Barış Alper'in ortası Bruno yana. Önce yaşananlar dokunan Davinson Burak ardından müdahale pozisyon.
Ya şunu nasıl atamıyorsun Davinson baba ya? Püh be.
Yine Burak. Alvaro Morata yeni transfer. İspanyol. Şu anda kulübenin üzerinde Galatasaray.
İspanyol boğası girdi.
Madrid, Chelsea, Juventus, Milan.
Yalnız Mertens, Morata, Osimhen bir görseydik bence. Yani Ahmet'i çıkarsaydın hocam keşke.
Ve şimdiki durağı.
Yani şöyle falan yapıyor Şallah'ı. Topu görüp bu tarafta göremiyor mu diyor. Bu taraf bulanık mı diyor. Ya da iki tane mi top görüyor, ne yapıyorsa.
İşte burada da gönderdiği yerde Sorescu.
Atlama, atlama, atlama.
Aldı topu Sorescu. Sorescu gitti. Sorescu. Sorescu Muslera.
Bravo be.
Fernando Muslera.
Muslera.
Çok geri geldi, geldi.
Muslera geri dönsün artık, evet.
Gole yaklaştı.
Allah Muslera'yı çıkardı.
Berkan.
İstemeden kart gördü. Yani ayağa kayıyor, düşüyor, kart görüyor. Haftaya yok Barış. Başka kim sınırdaydı?
Mustafa Yılmaz mücadelesinde sarı kart gördü.
Yunus, Barış, Torreira. Bir kişi daha vardı. Kimdi ya? Osimhen miydi?
Cezalı dönem isimlerden. Morata ceza sahasında, Osimhen kontrol. Osimhen savunma.
Çıkartsana geri be.
Burak.
Hemen dönüp vuruyorsun be.
Sahip ikinci hamlede.
Sürede atın ikiyi, bitirin şu maçı hadi ya.
5 oyuncu bekliyor Galatasaray Gaziantep'te.
Gitti.
Osimhen, Osimhen!
Ya Osimhen neden böyle şeyler yapıyorsun abi?
Out.
Ya dakika 89 oldu.
Vezden Kozlowski.
Neredeyse maçın başından beri desek herhalde yanlış olmaz. Kabız Saray modundayız bugün. Bir tane sıktık maçın başında. Sıkmasa mıydık? Ben anlamadım ki maçın başında hemen gelmesi daha da böyle bir attık atarız modu mu getirdi yani?
Metehan kenarda. Ortaya doğru.
Ya bir kere Morata çok durağan. Takımda idmana bile çıkmadı tabii. Dün İstanbul'a indi. Bugün Antep'e geldi direkt.
Yerinde Metehan önünde de
Yani Morata'ya ne yapması gerektiğini antrenmanlarda anlatacaktır hoca.
Kaan Ayhan, Barış Alper Mutlaka bir sakatlığı söz konusu.
Ayrıyetten Mertens'in yedeği olarak Ahmed Kutucu'dan Mertens katkısı alabilir miyiz? Bence bir tık soru işareti var orada. Ahmet'ten o görevi tabii ki de o kaliteyi bekleyemeyiz ama oradaki görevin gerekliliklerini tam yani gösteremiyor gibi geliyor bana açıkçası.
Geliyor.
Tabii daha ilk 11'i bu. Yani ilk kez 11'i çıktı. Yarım saattir de Mertens'in yerinde oynuyor.
Gönderdi ama nabız bir faul var.
Yani değerlendirmek için çok erken ama takım da biraz dediğim gibi kabız modunda.
Beyitler gerçekleşecek ama dinlen diyor.
Değerlendirme yapmak için çok doğru olmayabilir. En azından ön hissiyat, ön izlenimim bu şekilde.
İtirazlar da var.
Tutup kolundan çekiyor seni. Sen nasıl hakemsin ya?
Galatasaray kullanacak.
Seni tutup çekiyor ya.
Davinson Mertens'in kullandığı köşe.
Çıkartamıyor musun kartını? Ya şu son 3-4 dakika oyuncu değiştirme işine uyuzum ya.
Bu arada bekle dedi Ön ama
Vallahi uyuzum. Ya zaman değiştirmek için de olsa uyuzum. Başka bir niyetle de olsa uyuzum.
o da yerdeydi.
Yemin ediyorum sıkıldım ya. Bu ülke futbolundan sıkıldım.
Noktaya geldi Furkan'ın yanına.
150 tane düdük çaldı maçta ya. Son top beyler. Sakın bir hata istemiyorum. Sakın.
Sorescu, Alvaro Morata, Sorescu, Halil Dervişoğlu, Halil Abdülkerim, sekti Muslera.
Bravo Morata. Bırakma, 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 bırakma. Bırakma, takip et. Uf. Çok kritik var ya.
Hemen gelmişti Fernando Muslera.
Hocam bitir. Bitir şu kabız bitsin artık. Şu kabızlık bitsin artık, bitir. Abi oyun durmadı ki duraklamalarda. Neyi oynatıyorsun ya?
Burak Ozan aynı son saniyelerde.
Bir dakika uzadı şu an. Havada bitirmesi lazım. Bitti be.
Gaziantep'te maç bitti.
Oh.
Galatasaray kazanıyor.
Oh be. Dediğim gibi bugün Galatasaray'ın kabız modu vardı.
Ahmet attığı bu golle bu sezon isimlerden biri oldu Galatasaray dakika başladı maçında.
O Vatski <laughs> kadraja girdi. Vatski. Kardeşim selamlar sana buradan.
Mertens'le hücum ortaklığında buldu.
Vatski Aydu çekimde Mustafa'ya selamlar olsun.
Gaziantep fırsatları geçemedi.
Maçın hikayesine dair görüntüler alıyor muhtemelen. Yarım sıfır bile olsa 3 puanı almak önemliydi.
Galibiyet kutlaması Gaziantep'te gerçekleşecek.
Açıkçası dediğim gibi dün akşamki katliamdan sonra, dün akşamki rezaletten sonra farkı korumak önemliydi.
Bakalım o kalabalıktan kim gelecek? Morata'yı arkadaşları
Önümüzdeki hafta Adana maçı var içeride. Adana maçında bir hata olmaması gerekiyor. Ondan sonrasında Rize deplasmanına gideceğiz.
şu an
Bu süreçten hatasız çıkarsak ki arada aslında bir AZ Alkmaar maçı da var deplasmanda ama buradan hatasız çıktığımız takdirde Fenerbahçe derbisine gümbür gümbür gidebiliriz.
Ahmet de geliyor.
Alvaro Morata, Morata ne lan?
Morata Gaziantep'te taraftarların
Alvaro Morata ilk üçlüsünü çektirdi. Sen daha dur, arenada göreceksin neyin ne olduğunu.
Şimdi çarşamba ya da perşembe günü Bolu Spor maçı var Türkiye Kupası'nda. Bolu deplasmanı var. Hava şartları da bayağı kötü hafta içi. Umarım orada bir sakatlık falan filan yaşamayız. Oradan da ilk maçta, kupanın ilk maçında penaltı, son dakikada Batshuayi penaltı kaçırmıştı. Alamadığımız 3 puanı Bolu'da alıp Türkiye Kupası'nda da uzun zamandır alamadığımız Türkiye Kupası'nda yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi 3 puanı cebe koymak önemli olandı. Hata yapmadan ilerlemek önemli. Derbiye kadar, hesabın kesileceği güne kadar hatasız son iki maç. Arada Avrupa maçında da inşallah istediğimiz skoru alacağız ve gereken dersi gerekenlere vereceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.